Herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle paylaşacağım oldukça özel bir şey var. Eğlence dünyasında merak, tartışma ve hatta hayranlık uyandıran bir hikaye. Gündeme gelen iki isim var: yönetmen Yağmur Yüksel ve oyuncu Barış Baktaş. Hikayelerini bu kadar ilgi çekici kılan şey yalnızca yetenekleri veya son projelerinin yarattığı heyecan değil, aşk ile performans arasında çizmeyi seçtikleri duygusal sınırdır. İstanbul'un göbeğinde, ışıkların, senaryoların ve günlük karmaşanın hüküm sürdüğü bir sette tek bir karar atmosferi değiştirdi. İnce sanat dokunuşu ve duygu yüklü hikaye anlatımıyla tanınan Yağmur Yüksel, cesur bir hamle yaptı. Şu an rol aldığı dizinin başrol oyuncusu olan partneri Barış Baktaş'ın yer aldığı öpüşme sahnesini yönetmeyi reddetti. Odayı sessizleştiren ve bir sohbeti ateşleyen bir andı. Dramatik anlar sunmaları beklenirken Yağmur bir adım geri çekildi. Gerçek hayatının bir parçası olan yakınlığı dışa vurmaya gerek duymadığını açıkladı. "Aşk, başkaları için yapılması gereken bir şey değildir," dedi sessiz ve içten bir röportajda. "Bu kutsal bir şey ve bazen görülmediğinde daha güçlü oluyor." Birçok kişi onun bu tavrı karşısında şaşkınlığa uğradı. Sonuçta bu, aşk hikayeleriyle ün yapmış bir kadın. Ama tam da bu yüzden onun kararı çok derin yankı buldu. Gösteriş yerine özgünlüğü seçti. "Bir rol için sevdiğim kişinin başkasını öptüğünü görmeme gerek yok." Sözleri yankı uyandırdı. Eğlence dünyası elbette bu duruma çeşitli şekillerde tepki verdi. Bazı eleştirmenler onu kişisel duygularının profesyonel yükümlülüklerini engellemesine izin vermekle suçladı. Ancak bazıları aynı görsel formülü izlemesi gerektiği fikrine meydan okuduğu için onu övdü. Yapım ekibinden bir üye, "Yağmur'un yaptığı sadece cesurca bir şey değildi, aynı zamanda insani bir şeydi. Sanatta bile sınırların var olabileceğini bize hatırlattı," yorumunu yaptı. Barış Baktaş henüz konuyla ilgili bir açıklama yapmadı.
Ancak çifte yakın kaynaklar, Baktaş'ın çifte tam destek verdiğini söylüyor. Yağmur'un değerlerine olan anlayışı ve saygısı, aralarındaki ilişkiyi çevreleyen entrikayı daha da derinleştirir. Bir kaynak, aşklarını gizlice yaşıyorlar ifadelerini kullandı. Sahnelenmiş sahnelerle bir şey kanıtlamalarına gerek yok. Başlangıçta planlanan öpüşme sahnesi yerine sahne yeniden yazıldı. Onun yerini sessiz, samimi bir alışveriş aldı, ellerin birbirine değmesi, gözlerin kenetlenmesi. Duygu dolu bir sessizlik anı. Çekimleri izleyen birçok kişiye göre bu versiyon orijinal senaryodan daha güçlü oldu. Teknik ekip bile etkilenmeden kalamadı. Düzenlenen sahnenin çekiminin ardından bazı üyeler gözyaşlarına boğuldu. O an yağan hafif yağmur. Karakterlerin birbirlerine bakışları sadece oyunculuktan ibaret değildi. Gerçek bir şeydi. Hikaye kısa sürede prodüksiyon setinin sınırlarının dışına çıktı. Hayranlar Yağmur'un kararının sonuçlarını tartışmaya başladı. Sosyal medya destek yağmuruna tutuldu. Sahnesiz aşk etiketi günlerce gündemde